Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Dım dım tış dım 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 tış. Evet. Maraşlarım lütfen bize bir daha söylemeden bir, bir yerlere gitmeyin. Bir, birilerini kurtarmaya gitmeyin. Biz de onları kurtarmaya gideriz. Hayır hayır. O kadar sizin için hava savunma sistemi buraya yaptık. Hep burada durun lütfen. Öf ya, tamam. O zaman burada bekleyeceğiz. Öf, bakalım yiyorlarsa buraya saldırı yapsınlar. Dım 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 düş. Dım dım düş. Evet şimdi. Evet Yunan askerleri. Şimdi planımız şu. Arkamızdaki iki helikopter havaya çıkıp onların on, onların Maraşellerinin olduğu yerlere gidecekler. Sonra Maraşel'in korumaları ise e, helikopterlere odak, odaklanacaklar ve onları düşürmeye çalışacaklar. Onlar düşürmeye çalışırken de siz ortaya gireceksiniz ve onlar havaya bakarken hepsini öldüreceksiniz. Ve oraya tek Maraşel kalacak, onu da ben öldüreceğim. Destek, yardım destek gerektiğinde ise lütfen bana haber verin. Tamamdır komutanım. Yapacağız bunu. Evet. Birazdan başlayacağız. Hatta şimdi başlayalım. Evet, helikopterler kalksın bakalım. Kaldır, kalkıyor musun abi? Kalkıyormuşuz. Hadi bakalım. Allah. Dım dım işte dım dım işte dım dım. Aha sesler geliyor lan bir yerlerden. Ne oluyor acaba? Allah Allah. Evet hadi bakalım. Dım dım işte dım dım işte dım dım işte dım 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 işte dım dım işte dım dım dım. Dikkat edin lan. Eh, eh, Bismillah. Hadi bakalım. Evet ilk olarak şimdi ileri doğru gideceğiz. Sın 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 dım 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 işte dım dım işte dım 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 işte dım dım. Hey komutanım, bu arada birileri var. Orada birileri var komutanım. Eyvah eyvah. Evet hava savunma sistemi biraz aktif. Hiç aldırmayın onlara. Geliyoruz geliyoruz. Biz geliyoruz. Geliyoruz. Lan! Lan! Eyvah eyvah! Lan hava savunma sistemleri var bunların. Hava savunma. Evet birazdan şimdi gireceğiz. Helikopterler şu an ilgileniyor. Bomba sesleri falan duyuyorum. <laughs> O helikopterler çok güçlü. Hiçbir, hiçbir şekilde patlatamazlar. Allah! Dur lan! Şimdi patlatacağım orayı, patlatacağım. Evet. Ordularım şimdi ilerleyebilirsiniz. Onlar havaya bakarken onları öldürün. Allah bismillah! Allah bismillah! Çekilin çekilin çekilin. Evet. O zaman emri verdiğimde gidiyorsunuz. Allah koş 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 koş. Oğlum siz niye gelmiyorsunuz? Lan çocuğum nereye gidiyorsun? Allah beni gördüler. Lan oradaki kim? Allah lan. Hey dur hey dur hey dur. Silahı çabuk bırak. Teslim ol, silahı bırak. Teslim ol, silahı bırak. Tamam.
Ee, çabuk silah bırak dedim. Çabuk. Tamam, bırakıyorum bırakıyorum. Silahı bize ver. Silahımızda eksiklikler var. Bunları ileteceğim bizim komutana. Öyle san. Sen öleceksin çünkü. Hayır hayır. Ama bir şartımız var. Şimdi. Şimdi siz nereden geliyorsunuz? Lütfen bize söyle. Ki biz de onların yerlerine gelelim. Ee, İleride, hemen ileride. Siz ileri gidin ama orada bizim orada komutanlar var, askerler var, e, e, helikopterler vardı ama nerede onlar acaba? Ya onlara bizim yeni hava savunma sistemimizde patlattık. Şimdi şimdi oraya gidiyoruz, tamam mı? Tamam, şimdi sen de kurtuldun. Güzel. <laughs> Kurtulacağını sandım. Evet. Şimdi askerler, ben Maraşel'i ko- koruyacağım. Ee, bir kişi daha koruması lazım. Ben korurum. Tamam. Biz ikimiz Maraşel'i koruyacağız. Siz de yok, şu arkadakiler de Maraşel'i korusun, yoksa çünkü arkadan saldırı gel- gelme ihtimali var. Tamam, ben de buradan koruyacağım. Şimdi ilk olarak hmm, Evet, şimdi ilk olarak ileri doğru saldırıyoruz. Dum dum tış dum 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 tış. Evet askerler, şimdi ilerleyebilirsiniz. Allah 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 dum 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 dum. Oo, çok iyi zıplıyorum lan ben. Oo, ça. Bu arada ölenlerin silahlarını al. Çünkü silah eksiklerimiz var. Tamam, bunun silahı bizde. <laughs> Yarısı zaten. <laughs> Ulan ne buraya atıyorsun? Neyse saldırın aldır aldım. Dum dım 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 dım. Ah, ah! Oradalar oradalar, gördüm gördüm gördüm. Gördüm oradalar. Askerler durun, gitmeyin durun gitmeyin. Bize saldıracaklar. Bize saldıracaklar. Lütfen gitmeyin. Gitmeyin gitmeyin, bize saldıracaklar. Eğer gidersek biz öleceğiz. Ama eğer onlar giderse biz ölmeyeceğiz. Nasıl olacak o? Ben de bilmiyorum. Evet. Şimdi bekliyoruz, bakalım gelsinler. Dum dum. İşte orada. Ee, ben gitmeye korkuyorum ya. Ama gideceğim, yapacak bir şey yok. Gideceğiz gideceğiz. Aha, oradalar işte. Hayır! Allah! Helikopterde patlatma sistemi var. Allah! Oradalar! Oradalar, dikkat edin! Allah! Pış! Allah, ne oluyor lan, ne oluyor? Pış! Eyvah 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 eyvah! Komutanım siz iyi, dikkat edin. Ne oluyor lan? Dıt dıt dıt. Aa, hayır! Hayır! Hayır orgeneral lütfen! Hayır! Ne oluyor lan? Dım dım işte dım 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 işte dım dım. Allah sen kimsin, sen nereden çıktın? Aa, Allah Allah! Aa, aa, Allah! Aa, saldırıyorlar saldırıyorlar saldıramazsınız size, saldıramazsınız. Aa. Dım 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 işte dım dım. Aa! Aa!
Ah, size, sizi öldüreceğim. Hayır, hayır. Aa, aa, aa. Ah, hayır, aa, yaralandım. Saklanmam lazım. Hayır. Aa, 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 hayır, yardım edin. Yardımınıza ihtiyacım var. Yardımınıza ihtiyacım var. Aa, şimdi sıra sende. <laughs> Evet, burayı ele geçirdik. Allah lan siz hayırdır oğlum? Aduket. Maraş'ımızı öldüremezsiniz oğlum. Hayır. <laughs> Burada kapı var. Ah, hayır. Ben de kapıyı çek. Aha. Şimdi bize bazı şeyleri söyleyeceksin, tamam mı? Ölmemek için. <laughs> Herhalde ölmek istemiyorsundur. Bana ölme taklidi yapma. Bıktım şu ölme taklitlerinden. Ee, şey... Ee, bilmiyorum ya. Söyle, söyleyeceğim. Söylemiyorum lan. Söylemiyorum. Silahı bırak. Silahı bırak. Yoksa seni öldürmek zorunda. Hayır. Aa, aa, Allah. Öldüreceğim. Aduket. Hayır. Komutanımızı sen nasıl öldürürsün? Hayır. Komutanımız öldü. Bundan sonra artık komutanın sensin, tamam mı? Sen çok iyi şeyler yaptın. Tamam. Şimdi ileri doğru gidip ileri e, şeyleri e, oradaki e, patlatma sistemlerini ele geçirmemiz lazım. Yürüyün askerler, yürüyün, yürüyün, yürüyün. Dın dın dın. O sırada Maraşel. As, askerlerim geleceğim, askerlerim geleceğim, askerlerim geleceğim. Askerlerim geleceğim. Maraşel'im uyandınız mı? Ee, ne oluyor ya? Ah, bir daha basayım. Ah, ne oluyor ya? Allah. Ah, ben neredeyim ya? Maraşel'im hastanedesiniz. Siz çok fena yaralandınız. Askerlerimin bana ihtiyacı var. Çekil. Ama Maraşel'im yapamazsınız bunu. Çekil ya. Maraşel'im de çok güçlü. Hiçbir şey yapamıyor ki. Maraşel'im biraz daha hastanede yatmanız lazım. Lan çekil dedim sana. Tamamdır Maraşel'im. Tamamdır. Askerlerimin bana ihtiyacı var. Hem de çok. Rüyalarında gördüm. Bana sesleniyorlardı. Onların yanına gitmem lazım. Hastane burasıymış. Hastane burasıymış. Allah, doktor var. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Lan ondum. Doktoru öldürün. Doktoru öldürün. Lan siz kimsiniz? Doktoru öldüremezsiniz. Ah, lan Maraşel'e bak nasıl ayakta duruyor. Lan doktor bey siz kaçın lütfen. Ah, Allah. Maraş'ım çok teşekkür ederim. Kaç kaç kaç. Sedyenin altına saklansam çok iyi ederim ya. Şuraya şuraya saklanayım.
Hey, lan siz hastaneyi nasıl basabiliyorsunuz? Sizde böyle bir yürek var mı lan? Burada çocuklar var, çocuklar. <laughs> Sizi öldürmek için geldik. Şimdi işiniz bitti. Asla bunu yapamazsın. Lan sen nasıl hayattasın? Git buradan. Onların işi bitti. Tamamdır. Hepsini öldürdüm. Ah, Şimdi askerlerimin yardıma ihtiyacı var. Ah, hala onları görüyorum. Onlar ölüyor. Hayır, hayır, koşmam lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.